Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Efe. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Marder Us oynuyoruz arkadaşlar. Among Us'un çakması. Bu arada kanalın ismini değiştirdim. İsmini Ice Green yaptım. Neden böyle yaptım derseniz çünkü hep Minecraft Minecraft içimiz dışımız Minecraft oldu. O yüzden bu arada impostor olduk. Arkadaşlar yani bir daha benim kanalımı aramak istiyorsanız oraya Ice Green, hatta kim var da şunu al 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 al, gördü la bu. Al gel kardeşim gel. Hemen şuradan çıkalım. Lan Zeynep. Zeynep Eda. Gel Zeynep Eda bak. Ben impostor değilim bak. Bak gel. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? İnşallah Zeynep Eda beni ele vermez. Çünkü daha yeni benim o şeyden çıktığımı gördü. Adamım kim? Şu sarılıya verelim bence. Çünkü sen niye bizim oyunumuzu kesiyorsun ya? Bu arada arkadaşlar ismimi şey yaptım. Doktor Efe yaptım. Çünkü doktor kıyafeti vardı oyunda. Doktor kıyafetini aldım. Hadi ya. Şuraya bir yellow impostor yazalım. Yellow. Bir dakika. Yellow impostor yazıp yollayalım. Yellow impostor yazdım. İnşallah beni ele vermezler yani. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda size göstereceğim oyunu. Yani Play Store'dan nasıl buluruz diye. Videonun sonunda. Daha hiç kimseyi bulamadılar. Şu şey Eda var ya, Zeynep Eda. Zeynep Eda. Lan Zeynep Eda bak seni vururum. Bekle lan bunu bak oraya. Bakın arkadaşlar doktor kıyafeti var bende. Maskeyle şapkayı da taktım, gel bak. Bu report düğmesine basmaz inşallah. İlk sen alacağım Eda. Biliyor musun? Aha kazandık. Ne ara kazandık la? Ya arkadaşlar reklam sorunu var ya. Gördünüz değil mi? Ben oyun reklam. Hatta ben oda mı kurayım ya? Oda kurayım. 3 tane şey olsun. Imposter. 10 15 kişi gelsin. Tamam. Hadi gelin bakayım abinizle.
Arkadaşlar dedim mi lan? Herhalde demedim. Kanal fotoğrafını da değiştirdim. Yani zaten görmüşsünüzdür. Hadi birisi. Hadi la birisi gelsin ya. Hadi. Ya bu ne reklammış abi ya. Arkadaşlar ya bu oyunları indirmeyin. Vallahi indirmeyin. Gıcığıma gidiyor bunlar ya. Değiliz. Ben böyle işin. Neyse şuraya gideyim, görevimi yapayım. İnşallah ölmeyiz yani. Ben oğlum tam geçtiydim. Hadi hadi. Hadi sen oğlum açıl. Oğlum bak git bak. <gasps> Paula, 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 Paula. Basalım arkadaşlar report düğmesine. Gördüm Paula'nın Blue E Imposter, Imposter ona verin. Blue Imposter. Çünkü arkadaşlar gördünüz mü? Şu Paula şeyden çıktı, o kanalizasyon yerinden çıktı. Blue Imposter. Oğlum bak Blue'ya verin. Yani maviye. 13. Cuma var lan. Bakın benim bir altımda. Aha, tamam. Lan long değil lan. Lan şu lan. Lan Paula lan. Lan Paula lan. Arkadaşlar bak. Ben zaten bir tane şu Paula'yı da çıkarttık mı bitti zaten. Bakın şuradan izleyeyim ben bunu. Bak şuradan şuraya geçip izleyebiliyor muyum? Yalla ben de görev yapacağım. Arkadaşlar ben şimdi bir saat bununla uğraşmam. <gasps> Paula, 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 Paula abi tamam. Oğlum bu Paula impostor değil mi lan? Ha, Blue'ya verin, Blue. Paula impostor. Paula impostor. Oğlum daha yeni gördüm. Impostor. Şuna verin abi ya. Gördüm. Paula impostor bakın. Oğlum bak. Bak Paula impostor. Paula impostor değilse ben dilimi yılan soksun. Bak Paula'ya verin. Paula da bana veriyor galiba. Bu oyunda gözükmüyor ama. Arkadaşlar bu arada oyunun yani aldığı alan 26 MB. Yani Among Us cihazınızdan atıyorsunuz. Aha, ne oldu? Lan beni çıkarttılar.
Ya oğlum azıcık döverim. İyi bir ben görev yapayım azıcık. 7 2. Başka nerede? Şurada görevimi yapayım. Ne oğlum aha. Bakın ben Paolo demedim mi? Ya şu reklamlar ben ağzını burnunu kırayım vallahi ya. Ya bu reklam oğlum bak hepiniz döverim ha. Arkadaşlar görüyorsunuz hemen insanı sinir ediyor ya. Bunlar ben Among Us'ta da çıkıyor. Allah'ım impostor oluyorum, impostor. Ne la bu? Anlamadım o. Ne demek la bu? Gene oğlum oyundan takıldı ya. Bu oyunun böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar.
Alışveriş listeleriniz hazırsa Trendyol alışveriş günleri başlıyor.
Ben oyuna... Ya ve anladık la reklam ya, anladık ya.
12, 13, 14 Ocak'ta %50'ye varan
Ya ve anladık ya. Çekil. Arkadaşlar bir maç daha atayım oyun. Aha. Oyunu göstereyim. Ev gene impostor değiliz, ben böyle işim. Neyse gideyim de görev yapayım. Ne la bu? Ben bu görevleri çok seviyorum ya. Şu şeyi hiç sevmiyorum şimdi. Şimdi oraya giderken birisi beni alacak var ya. Nerede lan bu? Ben görevimi yapıyorum hadi gideyim. Bak şimdi orada birisi birisini alacak. Ben şuraya hemen gideyim. Hayır. 2. 2 2. Lan git lan benim yanıma gelme. Lan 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 git lan, herkes buraya geldi. Görev yapacak nere var ya o? Görev yapacak yer bitti mi ya burası? Aa! Aa! Impostor sen bu. Impostor git al. Impostor, impostor. Var ya o beni alacaktı. Neydi la daha yeni güvenin ismi? Daha yeni güven nerede la? Beni kovalayan. Ana beni kovalayanına bak. Hile. Kyo Paso. O ne la? Kyo kim la? Kyo Paso. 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 Çünkü o beni öldürecekti. Black sus. Black yellow. Black. Black.
Bir Türk var mı yazar? Bir dakika. Türk var mı? Bir de gülücük atak. Gülücük atılmıyor. Ya da diyor. Black Sus diyor. Yani verin lan şunu. Verin lan. Verin lan. Verin lan. Ya, bulamadılar. Neyse arkadaşlar, ben size oyunu göstereyim. Bir dakika. Play Store'a geliyoruz arkadaşlar. Bu arama yerine neydi lan bu? Buraya arkadaşlar Murder Us yazıyoruz, aratıyoruz. İşte oyun bu arkadaşlar. Yani diğer Among Us'tan fark yok. İndirin yani, çok güzel oyun. Benim cihazımda Among Us atıyor. O yüzden ben de bunu indirdim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.